Tekirdağ ilimizde on dört tane O S B'miz var. Bir serbest bölgemiz var, üç endüstri bölgemiz var. Tekirdağ böyle çok sanayi şehri gibi görünmüyor ama aslında ilk beşteyiz. Bana sorarsanız daha da ilerideyiz. yüz doksan sekiz bin çalışanımız var ve bunun yedi bin yüz otuz üçü mühendis. Elektrik ve gaz tüketiminde Türkiye'nin ilk beşindeyiz. Geçen yıl on üç nokta iki milyar dolar ihracat yaptık. Ve sürekli büyüyoruz, çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Az önce değerli başkanımın da söylediği gibi ilimizde bir beraber çalışma hukuku var. Sayın vekillerimiz, kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, oda başkanlarımızla birlikte sorunları konuşuyoruz, çözüm için gayret gösteriyoruz ve bir mesafe kat ediyoruz. İlimizde üç liman var ve bu limanlardan bir tanesi konteyner elleştirme bakımından Türkiye'de birinci sırada. Mersin'i de geçmiş durumdayız. Dolayısıyla bu kadar bu kadar organize sanayi bölgesi, bu kadar sanayici, bu kadar liman, demir yolları, buraya bir lojistik merkezi lazım. Bununla ilgili uzun süredir çalışıyoruz, yeri belirledik. Bakanlıklarla da konuştuk. Herhangi bir sorun görünmüyor. Bu minval üzerinde gidiyoruz. Yakın bir tarihte yaklaşık bin dönümlük bir lojistik merkezimiz olacak limanlara çok yakın yerde. Ayrıca Sayın Başkanım, ilimizde eski NATO limanı var. Arkasında altı yüz dönümlük bir alanımız var. Devlet hazine yerimiz var. Burada bir otomobil fabrikası kurulması konusunda hemfikiriz. İl olarak hemfikiriz. Dosyamızı hazırladık, Sayın Bakanımıza sunduk. Çok mutlu oldu. Bu konuda sizin de desteklerinizi bekliyoruz. Muhtemelen birçok yatırımcı size geliyor. Sayın Bakanımız dosyamızı çok beğendi. Sizin de katkılarınızı bekliyoruz. Efendim, Sanayi Ticaret İl Müdürlüğü olarak ki müdürümüz, müdürümüz oldukça çalışkan bir arkadaşımız. Birçok sektörel toplantılar yaptık. Bunlardan bir tanesi Saha İstanbul'la ilgili savunma sanayi ile bu savunma sanayisi içerisindeki en güçlü on firmayla bizim üretim yapabilecek olan firmalarımızı buluşturduk. Ciddi bir potansiyel yakaladık ki dün de bir odayla, yani Çerkezköy odasıyla birlikte bir protokol imzaladılar. Onlar da çok memnunlar, biz de çok memnunuz. Un sektörü konusunda toplantılar yaptık. D M O ile toplantılar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Sorunları dinliyoruz, çözüm önerileri getiriyoruz. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum.
Şehrimize hoş geldiniz. İki tane okul kazandırdınız. Bunlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Fuarın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve otuz iki tane sanayicimizi de şimdiden kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.